This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes got me and I.
Yeniden merhabalar. on altı Ekim Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyim. Milli maç arası sona erdi ve müthiş bir hızla tekrardan liglerimize kavuştuk. Müthiş bir hızla diyorum. Liglerimiz cumartesi, pazar, pazartesi oynanacak. Akabinde Şampiyonlar Ligi, sonrasında Avrupa Ligi, tekrardan liglerimiz derken belki de bir ay boyunca nefessiz bir şekilde ilerleyeceğiz. Tabii ki biz ne yaptık? Milli maç mesaisinde kazanmaya ve kazandırmaya devam ettik. Sıkı takipçilerimiz, bizleri yakından ilgiyle takip eden birçok dostumuz hem canlı yayınlarımız olsun, hem katıl gruplarımız olsun, hem de video performansımız olsun bir şeyler elde edebildiler. Bir şeyler demek az olur, belki çok şeyler elde edebildiler. Nasıl gidiyor, nasıl yapıyoruz diye bakacak olursak özellikle yaklaşık on beş yirmi gün önce açmış olduğumuz kasa yönetim ve misli katıl grubumuzda on birde on isabetle ilerliyoruz. Milli maç mesaisinde de üçte üç yaptık. Bir günü boş geçirmek istedim. Tahmin yapmadım orada. Çok güvenmediğim maçlara girmiyorum. Tek maç ilerliyoruz olarak ilerliyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi Romanya galibiyetiydi en son. Videoda bu maçı ele almamıştım ama misli grubumuza günün misli tercihi olarak girilebilir diye belirtmiştim. Yine birçok dostumuzun kazanmış olduğunu oradan da görmüş olduk. Orayı da çok yoğun bir katılım oldu. Gerçekten hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ben de elimden geldiği kadar sizlere hem kazanmak hem de kazandırabilmek adına tüm gücümle mücadele ediyorum diyeyim. Çünkü son ana kadar, yani maç yedide sekizde başlayacaksa akşam ikiye üçe kadar, hava durumuna kadar her şeyi yakından takip ederek bir tercih oluşturmaya çalışıyorum. Ve bu şekilde de gerçekten başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Oranlarımız nasıl derseniz iddaa oranlarımızla bir otuz ile bir altmış bir yetmiş arası değişen şekilde oranlarla çıkartıyorum orada. Tabii sen yurt dışında izliyorsan, oradaysan işte senin için belki bir elli ile iki arası diyelim bu oran. Kaybetme riskini de illaki göze alıyorsan bu şekilde aramıza gelebilirsin. Video performansımızda da en sona bakacak olursak, çünkü güzel gidiyorduk. En ideal tercihlerimizden Türkiye'nin ilk yarıdaki golünden yatmış olduk ama bunun telafisini nasıl yaptık? O gün Telegram grubumuzda ben Türkiye galibiyetiyle ve yine Romanya galibiyetinden elde ettiğimiz iki oranlı bir kuponu tavsiye etmiştim. Onda başarılı olduk. Akşamında açtığımız canlı yayında da neredeyse full bir şekilde üçte üç, dörtte dört gibi isabetle ideal oranlarımızda kazandırmış olduk. Yine ertesi gün güzel bir günü geride bıraktık. Aslında Telegram grubumuzda dörtte iki gitmiştik maç isabetinde ama akşam açtığımız canlı yayında da bizi birçok dostumuz takip etti. Yaklaşık iki bin iki bin beş yüz kişi yayınımıza katılım gösterdi. Burada da devre arasında videoları da silmiyorum. Dönüp bakabilirsiniz. Yapmış olduğumuz hemen hemen tüm, belki de hepsi değil mi? İs-, e, tahminler isabetli olmuş oldu. Böylelikle milli maç mesaisini geride bıraktık. Fazlasıyla kazançlı bir şekilde geride bıraktığımızı düşünüyorum. Çünkü milli maçlarda hata payı aslında daha yüksektir. Biz güzel bir şekilde değerlendirmiş olduk. Milli takımımızın son saniye golü heyecanında canlı yayında yine yaşamış olduk o duyguyu. Yani her zaman bu değildir. Kazanmak, kaybetmek değil. O duyguyu, o heyecanı, o atmosferi, o birlikteliği, o sohbeti, o samimiyeti bizlerle yaşamak istiyorsanız zaman zaman açacağımız canlı yayınlara da katılımlarınızı beklerim. Tabii ki de tüm bildirimleri etkin hale getirmeniz gerekmektedir. Bazı arkadaşlar haberimiz olmadı, duymadık, görmedik gibi mesajlar atabiliyorlar.
Tüm bildirimleri açtığınız takdirde hem videolarımızdan hem de yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz diyelim. Lafı tabii ki de çok uzatmayacağım. Maçlara geçeceğim zaten ama bunları da söylemesem olmazdı. Çünkü yaklaşık dört beş gündür video atamadık bu boşluktan dolayı. İki gündür de katıl gruplarımızı boş geçtik, tahmin yapmadık. Her zaman diyorum izlemediğimiz, takip etmediğimiz, kadrajımızda olmayan ligleri ve takımları tahmin yapmak adına sizlere önermiyoruz. Elimizden geldiği kadar nokta atışlar yapmaya gayret ediyoruz. Çünkü sizler değerlisiniz. Eğer bir takım izlemiyorsam, bir takım hakkında çok net fikirlerim yoksa sadece tahmin yapabilmek adına yapmam. Bu benim felsefem. İlk defa izleyen arkadaşlar için de bir kez daha teyit etmek, teyit geçmek istedim bunları diyelim. Ve şöyle hemen maçlarımızı yorumlayalım. Saat on dokuzda Adana Demir Yeni Malatya maçıyla başlayacağız. Tabi burada dikkat etmemiz gereken bir husus ne olacak? Yeni Malatya'da Sumudica'nın takımın başına geçmesi. Aslında başarılı bir teknik direktör mü, başarısız bir teknik direktör mü, nasıl bir teknik direktör olduğu hakkında net bir fikrimiz yok açıkçası. Gaziantep'te müthiş bir performans. Akabinde işte Rize'de gelen e, galibiyet bile alamamıştı. Sonra Romanya'da başarısı oldu, tekrar döndü falan. Tabi biraz değişik bir teknik direktör. Rakibi kızdıran falan bir teknik direktör ama mutlaka bir teknik direktör değişikliği takımlara dokunuşları getirebilir. Yani dikkatli olunabilir diyorum ama oran gözüme çarptı. Yani risk atılabilir bir tercih gördüğümden dolayı Adana Demir galibiyetini tavsiye edeceğim. Çünkü onların da sezon başından bu yana giderek istikrarlı ve yükselen bir performans en azından oyun anlamında görebiliyoruz. Kendi saha ve seyircisi önünde de Yeni Malatya'yı geçebileceklerini düşünüyorum. Türkiye'nin sayılı ve iyi bir taraftar topluluğu olduğunu bildiğimizden dolayı Adana'nın da önemli bir etmendir iç saha maçları. O yüzden değerlendirmek istedim. Sizlerin de aklınıza yatıyorsa Adana Demir galibiyetini alabilirsiniz. Şu anda oranımız bir elli beş civarında. Evet, Mönchengladbach Stuttgart maçını ele aldık. Tabii ki de e, lige dalgalı kur gibi başlayan bir galibiyet, beraberlik, mağlubiyetler ilerleyen Mönchengladbach kendi sahasında Stuttgart'ı ağırlayacak. Maçın favorisidir diyebiliriz ama henüz daha ligin başı gibi gözüküyor. Yani aslında biraz daha takımlar hakkında net fikirler oluşturmaya başladık ama Mönchengladbach hakkında çok net bir şeyler oluşturamadığımızdan dolayı ve Stuttgart'ın performansını da göz önünde bulundurursak sanki maçta gollerin gelebileceği, en azından o goller gelmese bile pozisyonlu bir maç olabileceği aşikar olduğundan dolayı, iki takım da gol atması da muhtemel olduğundan dolayı benim tercihim ama iki buçuk üst olacak. Karşı gol var olmayacak çünkü gününde bir Mönchengladbach belki de üç gol bile atabilir. Dediğim gibi o pozisyonlardan da bir şeyler çıkarabilirse diyelim. O sebeple çok uzatmadan bu maçtan da iki buçuk üstü bekleyelim diyorum. Oran da bir kırk bir gibi, yani risk atmaya değer bir oran. Biliyorsunuz Bundesliga'da bazen oranlarımız bir on beş, bir yirmilere, bir yirmi beşlere, iki buçuk üst oranları düşebiliyor. Bir maçtan en az üç gol bekleyeceksek bir otuz ve üstünde olmalıdır diye düşündüğümden dolayı bu maçı ele almak istedim. En azından riske atılabilir olarak gördüm. Evet. Belçika Pro Lig, Zulte Waregem, Antwerp. Tabi diyeceksiniz işte Premier Lig vardı, İspanya La Liga vardı, İtalya Serie A vardı. Niye Belçika'dan falan ilerliyoruz böyle daha çok? Demiş olduğum gibi ben önceki bültenlerde de belirtmiştim. Böyle Premier Lig ya da İtalya Serie A tam olarak yani Serie A'dan alıyorum maçlar ama gündüz bölümünde ya da işte Çok net fikirler oluşturamadığımız takımlar hakkında böyle size en ideal diyebileceğim falan bir oranlar çıkartamadığımız, özellikle Premier Lig hakkında bunu söyleyebilirim. Çok değişkenlikler gösterebiliyor. Henüz daha takibimizde olup net sonuçlar çıkaramadığımız takımlar var. Çünkü oturup zaman zaman geniş özetleri de izliyorum. Bazı takımların istikrarsız performansları şu an için bizi Premier Lig'den uzak tutuyor diyebilirim. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Çünkü çok fazla bu şekilde soru geliyor. Özellikle Instagram üzerinden işte niye almadık, niye oynamadık gibi. Hani bu başarı da kolay elde edilmiyor arkadaşlar. İlla ki şans yanımızda olacak diyoruz ama sıkı takip, analiz mutlaka önemlidir diye düşünüyorum. Bunu da bir kez daha Belçika Pro Lig'den bu maçı aldığımdan dolayı sizlere hatırlatmak istedim. Tabii Zulte Waregem'e bakarsanız beklenilenin dışında bir performans sergiliyor. En azından bu ligin köklü takımlarından bir tanesidir. Belki de e, son yıllardaki performansına bakarsanız bu sezon bu kadar çok gol yemesi açıkçası bizleri de şaşırtmıyor değil ama defans yapısından bahsetmek lazım. Çok basit hatalar yaptığını, rakiplere çok kolay pozisyonlar verdiklerini söylememiz lazım. Antwerp'ün performansına bakarsak da böyle bir rakibi gününde bir Antwerp belki de gollere bile boğabilir. En azından o pozisyonları bulabilir diye düşündüm. Ama Zulte Waregem'i kendi sahasında karşıma almak yerine maçın gollere gitmeyi, maç, bu maçta gollere gitmeyi daha mantıklı gördüm. Çünkü pozisyonlu ve heyecanlı bir maç bekliyorum açıkçası. O yüzden iki buçuk üst tercih yine bu maçta tercih edilebilir olarak geliyor bana. Oranımız da bir otuz beş, yani risk atmaya şu an için değer bir oran. Bazen Belçika Pro Lig maçlarında sonradan açılabiliyor maçlar. Böyle sıfır sıfır biten ilk yarılar, ardından üç iki biten maç sonuçlar, sıfır sıfır biten ilk yarılar, iki ikilik, iki birlik sonuçlar görebiliyoruz. Belki sabırla ilerlendiğinde bir şekilde o goller gelecektir diye düşünüyorum. Ama bakarsanız ilk yarıdan da gol olur ya da goller olur bilemeyiz. Ama en azından goller beklenebilir diyorum. Bakın hani iki buçuk üst demek illaki üç gol olacak anlamına gelmez. Maçı izleyip göreceksiniz. En azından pozisyonların olacağı, bol bol pozisyon olabileceği bir maç gibi öngörüyorum. Zaten üst tercihlerini verirken de buna dayanarak görüyorum. Ama direkler, varlar, kırmızı kartlar çok maça müdahale etmediği sürece de yanılmıyoruz ama bunlar olursa da yapabilecek bir şey yok. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Evet, Serie A'ya çok bulaşmıyorum, aşırı derece maç almıyorum dedim ama cumartesi bülteni belki pazara göre biraz daha kısıtlı olduğundan dolayı oranı da risk atarak tercihler çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden bu maçta Milan Verona maçında bir oran gözüme çarptı. Milan'ın kendi sahasında bir kırklık oranı. Tabii ki de Verona yabana atılabilir bir takım değil. Maçlarında rakiplerine karşı ne kadar zaman zaman baskılı oynadığını, zaman zaman çok fazlasıyla zorladığını, pozisyonları girmekte de çok zorlanmadığını görebiliyorsunuzdur. O sebeple tabii Milan'a kendi sahasında bir kırklık bir oran açılmış olabilir. Birkaç da eksiği var Milan'ın. Tabii bu videoyu size bu arada Perşembe gecesinden çekiyorum. Henüz daha son dakika belki bilemeyeceğiz hani eksikleri falan ama sakatlık bazında söylüyorum. Cezalı bazında söylemiyorum. Şu an için bakıldığında en azından ideale yakın bir kadroyla çıkabilecek Milan'ın Verona'yı geçebileceğini düşünüyorum. bir kırk oranda risk atmaya değer gördüm. O sebeple aldım bu maçı. Sizlerin de aklınıza yatıyorsa tercih edebilirsiniz diyorum. Milan'ın kendi sahasında galibiyetini beklemeyi öneriyorum açıkçası. Görüp bakacağız. O saatte yine bu maçı takip edeceğiz zaten canlı yayında. Belki hafta sonu olursa bir canlı yayın daha patlatabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Bakacağız. Çok zevkli geçtiğini biliyorsunuz zaten yayınlarımızın.
Evet, nasıl kuponlar oluşturabiliriz diye bakarsak demeden önce beğenilerimizi bir kez daha hatırlatalım. Beğenip beğenmemek önemli değil. En azından orada olduğunuzu, videoları izlediğinizi bileyim. Beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz tabii ki. Bu da bir etkileşimdir. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Atmış olduğunuz beğenilerden dolayı, kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı tabii ki de fazlasıyla teşekkür ediyorum. Sizler orada olduğunuz için bizler burada değerliyiz. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Yani ben iki buçuk üst bahislerinden ideal belki bir kupon olabilir. Aslında iki kuponumuz da ideale yakın oranlarla oluşturulacak kupon. Şöyle Mönchengladbach Stuttgart maçına iki buçuk üst ve Zulte Waregem Antwerp maçına iki buçuk üst dersek bir doksanlık oran elde etmiş oluyoruz. Bana yeterli diyorsanız böyle bir kombin çıkartabilirsiniz. Tekrar edeyim, eğer bir kırk beş, bir otuz, bir otuz beş, bir elli beş gibi oranlar yetiyorsa da bunları tekli değerlendirebilirsiniz. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Bu arada yine Misli grubumuza tek maç olarak paylaşacağım. Zaten cumartesi, pazar, pazartesi hep orada tek maç olarak gideceğiz. Çünkü bültenlerimiz çok güzel. Umarım o on birde onluk serimiz, onda dokuz muydu, on birde on muydu? O serimizi devam ettirmeye çalışacağım. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Orada soru soran arkadaşlara. Çünkü diyorlar bu maçlardan mı gireceğiz falan. Farklı bir maç da olabilir. Nasıl mesela videoda Romanya maçını almadım. Orada oranı risk atmaya değer gördüm. bir elliden tek maç önerdim. Yine o tarz son dakika gelişmeler olabilir. O yüzden YouTube topluluk kısmındaki bildirimleri o gruba dahil olan arkadaşların takip etmesini öneririm. Bu iki buçuk üstlük kuponu bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir de şöyle yapalım. Taraf bahis açısından değerlendirelim. Ne demiştik? Adana Demir galibiyeti beklenebilir. Yine Milan galibiyeti risk atılabilir diye söylemiştik. Bu iki maçımızın oranı da iki on altı yapıyor. Diliyorsan böyle bir kupon tercihine de gidebilirsin. İster hepsini kombine, ister tek tek al, ister ilk kupondan birini, bu kupondan birini al. Aklın mantığın nasıl yatıyorsa o şekilde al. Benden tavsiye, artık oynaması geri kalanı, e, size kalmış. Umarım şans biraz yanımızda olursa da yine her zaman olduğu gibi güzel sonuçlar çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Evet, cumartesi gününden yapmış olduğumuz tahminler, yorumlar, analizler bu şekilde olacak. Bir kez daha bol şans dileyerek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.